Biliyorsun ki namazda kalbin, ruhun, aklın büyük bir rahatı var. Cisme de o kadar ağır bir iş değil. Yani namazda harcadığımız vakit kadar herhangi bir işte çalışsak cüz'i bir ücret bile kazanamıyoruz. Ama Allah bize cennet veriyor. Cisme o kadar ağır bir iş değil ama mükafatı çok büyük. Bununla beraber de İslamiyet'te de imandan sonraki en yüksek hakikattır namaz. Şimdi böyle bir namazdan nefsimiz bizi uzak tutmak için, tembelliğe atmak için birçok vesvese veriyor ve o namazı bize kıldırmak istemiyor. İşte namazı kıldırmak istemeyen nefsimize diyeceğiz ki, ey nefsim, bir insan sana bir iyilikte bulunsa ona teşekkür ediyorsun. Bir bardak su verse ona teşekkür ediyoruz. Şimdi Allah'ın verdiği nimetleri bir düşün. Allah seni yoktan yarattı. Bir damla sudan yarattı, mucizane yaptı, sana göz verdi, kulak verdi, akıl verdi, kalp verdi, ruh verdi, sayamayacağımız birçok nimet verdi. Her an bizi rızıklandırıyor. Havayla, suyla, sayamayacağımız nimetlerle rızıklandırıyor. Ya her an kalbimiz çalışıyor, haberimiz yok. Vücudumuzda binlerce iş oluyor, haberimiz yok. Bütün o işleri yapan Allah'tır.